Ya kanser olursam, ya evlenmeden ölürsem. Var, gençlerin böyle bir korkusu var. Ya kel kalırsam, değil mi kurt? Var mı öyle bir düşünce? Gelecekte yaşıyor. Şu an buradayız değil mi? Değil. Bedenimiz burada ama kafalar nerede? Yarısı geçmişte. Kafama tüküreyim ya. Geçen yıl arsayı satmasaydım bu yıl iki katına çıktı, güzel para kazanırdım. Geçen yılki kaçırdığı ticaretini, onu düşünüyor. Ya biz duşta bile kavga eden bir milletiz. Gerçekten bak yapmışsınızdır. Zaten bizim milletin genelde kafası duşta çalışıyor. Hani kafasını yıkarken düşünmeye başlıyor. Sıcak su akıyor, adam böyle kendini köpüklüyor. Ama kafasından senaryo yazıyor. Patron bana bunu derse ben de ona şunu diyeceğim. Ondan sonra istifayı basacağım. Yahu dur ya. Hemen kendi kendini adam işten ne yaptı? Kovdurdu. Genelde tuvalette, banyoda kuruyoruz kafamızda. Gelecekle ilgili o bana bunu derse, şöyle yaparsa ben de ona şunu diyeceğim. Zaten gücümüzün yarısını orada tüketmiş olduk. Aslında konumuz belli. İnsan şu anda yaşamaya çalışıyor ama genelde ya yarın da yaşıyor, ya on sene sonrasında yaşıyor ya da geçmişte kaçırdığı bir şeyde yaşıyor. Yani ya gelecekte ya geçmişte kalmış. Şu ana gelemiyor. Zaten gelecekle ilgili endişesi olanlar anksiyete yaşıyor. Geçmişle ilgili de bağlarını koparmayanlar bir türlü şu anın tadını çıkaramıyor. Bakın gerçekten akıllarımızla alay ettiler. Televizyonlarda böyle kocaman reklamlar yayınladılar. Hatta sokaklarda bile biz bu reklamları gördük. İnek resmi, anı yaşa. Vodafone değil mi? Onlar yapmıştı. Anı yaşa. Hepimize hakaret etmişlerdi. Anı yaşa. Evet, bir şeyi doğru söylüyorlar. Ancak hayvanlar anı yaşayabilir. Yani hayvanlarda şöyle bir şey var mı? Eşeği düşünün mesela. Ya bu çocuklar ne olacak ya? Biri askere gidecekti, gitmedi. Kaçak olarak dolanıyor. Ya bir işe giremedi, adam olamadı. Biz bu kadar bunu bak büyüttük, besledik. Eşeğin böyle bir endişesi var mı? Ya da köpeğin ya da kelebeğin böyle bir endişesi var mı? Yok. Hatta öküz orada yavrusu geviş getirmeye devam ederken annesini kesiyorsun, o geviş getirmeye devam ediyor. O anı yaşıyor. Ama insanda akıl, evham, gaflet gibi şeyler hüküm sürdüğünden ya gelecekte ya geçmişte yaşıyor. İşte biz bugün ne gelecekte yaşayacağız ne de geçmişe bağımlı kalacağız. Çünkü bize üstad burada bir formül verecek. Bu formülü kim gerçekten anlar ve uygularsa hayatı değişir. Şu anı yaşayabilir, hayvan gibi de değil. Şu anda kim neyi yaratıyor, kim neler yapıyor bunun farkına varır. Yani Allah'ın farkına varır. Farkına varınca da ona teslim olmayı bilir. Yarın yaratılmamış beyefendi yarın da yaşıyor. Geçmiş gitmiş. Hala orada yaşıyor. Ya gelsene buraya. Düşünsene espri yaptık. Güzel bir espriyi de bir hafta sonra gülerim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir hafta sonra niye gülüyorsun? Şu an espri yapıldı. Şu an gülmen lazım. Şu an karnın aç, miden böyle birbirine yapışmış, psikolojin bozulmuş. Diyorsun ki önümüzdeki hafta yemek yerim ya. Yetişemezsin ki, ölürsün yani o güne kadar belki de. Hastalanırsın, bir şey olur yani. İşte bizim millet dediğim gibi zaman yolcusu. Bir türlü şu anda yaşayamıyor. Ya gelecekte ya geçmişte. Bismi Sübhanehu yirmi birinci sözün birinci makamında beyan edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Ne diyor Türkçesi? Ona, bize kaldıramayacağımızdan fazla yük yüklemeyeceğini buyuruyor Rabbimiz. E ben niye olayların altında eziliyorum? Niye olaylar başıma çöküyor, kalkamıyorum ayağı? Demek ki ben gelecekte yaşıyorum. Yani sabır kuvvetimi geleceğe verdim. Ya da geçmişe verdim. Küçücük bir olay moralimi bozuyor. Hemen yerle yeksan oluyorum. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbele, geçmiş ve geleceğe dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez, şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şekva eder, şikayet eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Burada formül çok açık, çok net. Allah dağına göre kar, gününe göre sabır veriyor. Ya bu çocuk ölürse ben ne yaparım? Ölmemiş. Ya arabam takla atarsa ben zorla almıştım. Böyle çok uğraştım falan. Belki de yanlışlıkla gittim, işte borç ettim falan. Ya ben şimdi ne yapacağım? Arabam takla atarsa ben yeniden araba alabilecek miyim? Araba takla atmamış. Ama ne yapıyor? Gelecekte yaşadığından şu anki anın tadını çıkaramıyor. Memur kardeşlerimiz genelde şeye odaklanıyorlar değil mi? Emekliliğe. Emekli oldum mu rahat ederim. Vallahi daha emekli olup rahat eden bir adam görmedim. İlla bir yerleri dağılmıştır yani. Ya hastaneden çıkmıyor değil mi? Ya kahvehanelerden çıkmıyor, lokallerden çıkmıyor. Yani adam artık perişan olmuş değilmiş. Bu kadar çalışacağım. Sonra ağalar gibi, paşalar gibi yiyeceğim. Yiyemiyor. Gelecekte yaşıyor. Ya şu anın tadını çıkarsana. Şu anın lezzetini çıkarsana. Allah seni şu anda lezzetlendiriyor. Sen niye gelecekte yaşıyorsun? Kendini sıkıntıya koyuyorsun. Bugün başın ağrıyor. Bak düşün. Allah sana baş ağrısına dayanma paketi gönderiyor. Ama sen ne yapıyorsun? Allah'ım başım ağrıyor.
Ya tümörse, ya beyin kanamasıysa, ya ölürsem, ya mezarımda ot biterse. Ya bir dur ya. Nereye kadar gittin ya? Bir ağrı kesici atacaksın geçecek. Hayırdır yani sen ta nerelere kadar gittin? Şu an senin sadece başın ağrıyor. Ama sen mezardaki otun derdini bugünkü sabırla çözmeye çalışıyorsun. Sistem hata veriyor tabii. Sonra ne yapıyorsun? Allah'ı kullarına şikayet ediyorsun. Üstad öyle söylüyor işte, dedi ya, Cenab-ı Hakk'ı insanlara şikayet eder.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin yüzde doksanı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Hani bazen olur ya, adamın biri böyle sana gelir. Ya bu Allah bana neden böyle yapıyor? Aslında bu işin tercümesi şu değil mi? Allah bana bugünkü dert için on birim güç verdi ama ben gelecekteki bin tane derdi sırtlandığım için fıtık oldum. O yüzden kaldıramıyorum. Suçlu kim hacı abi? Suçlu sensin sen. Allah sana bugün için veriyor. Her sabah şöyle düşün. Telefonun şarjı yüzde yüz ya, akşama kadar seni götürüyor. Her sabah uyandığında Allah sana yüzde yüzlük bir şarj ile sabır kuvvetini veriyor. Hemen uyanır uyanmaz. La, geçen sene bunu yapmayacaktım ya. yüzde otuzu gitti. Ya beş sene sonra acaba bu tarlalar o seviyeye gelir mi? Çok kör bir noktada aldık ama yüzde otuzunu da verdi ileriye. Kaldı yüzde kırk. Küçücük bir olay yaşıyor hemen mesela gün içinde. Hemen vaveyle ediyor. Niye böyle oldu? Niye şöyle oldu? Sen kendini kullanmak bilmiyorsun. Allah sana yüzde yüzlük o power bank'i verdi aslında. Sen yanlış yere harcadın. Yanlış yere harcadığın için Allah'ı kuluna şikayet edemezsin. Burada suçlu tamamen sensin. Çünkü geçmiş her bir gün musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalmış, elemi gitmiş, zevalindeki lezzet kalmış, sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, şikayet değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Çünkü geçti. Geçen geçti gitti. Geçmişe niye gidiyorsun ya? Niye oralarda yaşıyorsun? Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı, elemleri vehimle düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir, deliliktir. Geçmiş dertler neye benziyor? Şimdi bunun Türkçe mealini de söyleyelim ki tam böyle kafamıza otursun. Geçmiş dertler çöp poşetine benziyor. Sen işte o gün diyelim ki balık pişirdin evde. O balığın kılçıkları, o pisliklerini aldın çöpe attın. Çocuğun altını değiştirdi hanım.
O pis bezleri topladın, çöpe attın. Sonra o çöpü aldın, dışarıya indirdin. Değil mi? İşte aldılar, götürdüler, merkeze başka bir yere döktüler. Götürdüler yani. Çöplerin tamamı toplandı gitti. Bir hafta geçmiş, bir anda aklına geliyor. Hemen gidiyorsun, çöpü karıştırıyorsun. Bakıyorsun daha o çöpü götürüp dökmemişler. O çöpü alıyorsun, evin ortasına, avlunun ortasına döküyorsun. Sonra diyorsun ki bu ev niye kötü kokuyor? Niye pis kokuyor? Bağırıp çağırmaya başlıyorsun. Yani bu şuna benzemiyor mu? Geçmişte yaşadığın her şey geçti ya. İkide bir çöp poşeti gibi onu alıp niye bugüne getiriyorsun? Niye şu an zihnini kirletiyorsun? Niye bunu yapıyorsun? Geçti. Kim geçmişe gidebilir? Hiç kimse. Ama ruh gidiyor işte. Ama kalp gidiyor işte. Çünkü alaka kurmuş ya. Kalp alaka kuruyor. Ruh alaka, ruhta zaman diye bir kavram yok bu arada. Geçmiş, gelecek onun için bir. Ama kalbimiz alaka kuruyor. Alaka kurduğu için kopamıyor. Üstad diyor ki o alakayı kopar, kalbin alakasına layık değil. Çünkü geçti, gitti. Dün yok. Yarın da elinde senet yok ki sana verilsin. Niye bugünün tadını kaçırıyorsun? Bugünün tadını kaçırma. Çünkü bugünün tadını kaçıranlar, geçmişte yaşayanlar, Üstad diyor ki delidir, deli. Deli olduğu için geçmişe gidiyor. Adam diyor ki ya geçen sene iflas ettim. Şimdi ne durumdasın? İyiyim. Oğlum niye geçen seneki iflası söylüyorsun? Yani o elemi niye tekrardan hatırlıyorsun? Ey insan! Ya işte beş yıl önce böyle bir şey olmuştu. Bak aldı elemi beş yıl öncesinden getirdi şimdiye, üzülmeye başladı. Ne gelecekte ne geçmişte ol, şu anda ol. İbrahim burada kardeşimizle ilgili bugün bu dersi okurken İbrahim'in ismi geçti. Yanında da söyleyelim. İbrahim çok başarılı bir çocuk. Çok hırslı, ders noktasında çok çalışkan. Biraz seni övüyorum, yüzüne toprak mı atıyorum? Kardeşimiz ders çalışacak falan böyle. Biliyorsunuz işte o liseden çıkıp üniversiteye geçmeye çalışan bizler ne yapıyorduk? Yarının programını yapıyorduk. Haftalık, aylık program yapıyorduk. İbrahim kardeşimiz de program yapıyordu. Yarının programı. Tarihini de atıyordu. Çok güzel cetvelle metvelle böyle çiziyordu. Ondan sonra yarın oluyordu. İbrahim ne yaptın diyorum. Abi diyor bugün okumalarımı bitirebildim. Ders çalıştım mı? Yok. Şimdi ne yapıyorsun? Yarının programını yapıyorum. Tamam diyorum. Bir gün daha geçiyor. İbrahim ne yaptın bugün? Abi illa işte söyleyeyim ama okumalarımı yaptım. E ders çalıştım mı? Yok. Şimdi ne yapıyorsun? Yarının programı. Üç gün. La İbrahim. Oğlum artık yeter. O yazdığın programı uygula. İşte abi yetişemiyorum. Sonra bir baktım bizim Mustafa Genç'te bir arkadaş vardı. O gelmiş. Ben içeri girince o çıktı. Dedim ne oldu? Dedi ben gidiyorum. Dedim belki İbrahim hani aklı başına geldi. Kendisinden daha çalışkan olan kişileri çağırdı ki ona ders versin. Neyse dedim İbrahim ne yapıyorsun? Mustafa niye gelmiş de ne yaptınız? Ders mi anlattı? Yok abi yarının programını yaptı.
Lan sen zaten yarının programını bir türlü yapamıyorsun ki. Hep yarın da yaşıyor. Oysa şunu yapması lazım ki sonradan bunu yaptı. Ben bugün kaç saatimi derse ayırabiliyorum? Derse ayırdı, çalıştı, çabaladı. Şimdi hangi bölümü okuyorsun? Vay maşallah. Türkçesi zayıf olsa da Türkçe öğretmenliğini okuyor inşallah. Onu da orada halledecek. Konuşa konuşa değil mi halledecek? Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, işlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen durmadan su içmek, yemek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Geçmişin çöpünü eve döktü. Yetmedi. Şimdi de geleceğin derdine düştü. Düşünün, bir adam oturmuş yolun kenarında böyle o somun ekmeğini nasıl yiyor? Bir tane yedi, iki tane yedi, üç tane yedi. Ne yapıyorsun ya? Hayırdır, çok mu açsın? Ne yapıyorsun sen? Öleceksin. Gözümün önünde üç ekmek yedin sen. Aç mısın? Çok mu açsın? Yo, tokum. Hatta şiştim. E niye yiyorsun? Değil mi? Bunu sordun adama. Niye yiyorsun? Ya haftaya perşembe günü acıkırsam şimdiden yiyeyim de stok olsun. O gün zorluk çekmeyeyim diye bir cevap aldığını düşünün. La oğlum sen manyak mısın? Kafayı mı yedin? Değil mi? Bu adamı hemen ararsın. Alın bunu götürün hastaneye. Bu adam kafayı yemiş. Biz ne yapıyoruz? Ya on sene sonra emekli olunca maaşım yetmezse? Şimdi nerede? En lüks restoranda yemek yiyor. Keyfi yerinde. Ama bunu düşünüyor. on sene sonra maaşım bana yetmezse. Emekli olunca. Ya çocuğum üniversiteyi kazanamazsa, çocuk üç yaşında. Altını bağlıyor hala. La çocuk daha büyümedi. Daha gelmedi o günler. Sen şimdiden niye bunu düşünüyorsun? Niye aklına, kalbine, ruhuna, latifelerine bu yükü yüklüyorsun ya? Sonra altında eziliyorsun işte küçücük bir olayda. Ya kocam beni aldatırsa? Adam şalvarını çekmiş orada yatıyor hacı abi horul horul. Kadın şimdiden onu düşünüyor. Geçen mesela böyle bir olaya şahitlik gösterdik. Bir arkadaş bizi götürdü. Kocasıyla ilgili kadın sürekli gelecekle ilgili endişeleri var. Ya kocam evlenirse, ya kocam böyle yaparsa, ya kocam beni aldatırsa, gidişatı çok kötü, şu bu. Kadın gidiyor büyücülere, şuna buna, haberimiz yok tabii. Ya abla sen niye gelecekte yaşıyorsun? Şu an bu adam seni aldatmış mı? Yok. Sana bugün bir şey yapmamış ki. Üstada da öyle yapmışlar, biliyor musunuz? Bu hepimizde var ha bu hastalık bu arada. Üstada demişler bu yarın işte siyasi bir cemiyet kurabilir. Şimdiden onu hapse atalım. Üstad demiş ey ehli dünya. Niye dünyanın işini bilmiyorsunuz ya? Ahmakçasına hükmediyorsunuz. O zaman herkes katil olabilir. Herkes birini öldürebilir. Hatta hakim bile. O zaman herkesi hapse atalım. Ya yapılmamış bir şey için insan hüküm giyer mi? Giymez. Hayalinde boyadığın bir şey senin değildir. Dokunamadığın şey senin değildir. Değil mi? Binemediğin araba senin değildir. Adam diyor ki yarın öbür gün ben bir araba alsam ya motorunda bir arıza çıkarsa. Allah Allah.
Hele bir o arabayı al, bir tekerlerini gör. Sonra olsun, onu sonra çöz. Ama insan böyle işte. Başı ağrıdığında tümör, kanser, öleceğim. Bizim Halil bir gün böyle geldi. Dedi abi seninle özel bir şey konuşacağım. Ne oldu Halil? Abi çok özel ya. Morali bozuk. Ne oldu dedim. Dedi abi bence bende tümör var. Ben böyle yıkıldım. Gözlerim böyle doldu, tüylerim diken diken oldu. Nasıl ya dedim, hastaneye falan gittin mi? E yok abi. Oğlum nereden biliyorsun o zaman? Ya bu aralar başım dönüyor. E internete girdim baktım. E bir arkadaş bana dedi tümör olabilirsin. Hele bu internete bir yazmayın. Şimdi bu ChatGPT çıktı. Herkes oraya yazıyor. Bizim Berat geçen Fadıl Hoca dedi işte kalbim sıkışıyor falan. Gitti ChatGPT'ye sordu. Dedim hocam bir dakika. Kapat dedim bunu. Bu nedir ya? Dedim Berat ne yapıyorsun oğlum? Adamı mahvedeceksin. Adam gelecekte yaşayacak senin yüzünden. Tabii evham yaptı. Birkaç kere doktora gitti Fadıl Hoca. Elhamdülillah bir şey çıkmadı. Daha gelmemiş, yok olan bir şeyin acısını çekmek dövülmeden ağlamaktır. Daha dayak yememiş bir çocuk bağırıyor. Anne anne beni vuracaklar. Anne ne der? Lele bir tokat ye hele. Bir tokat ye bir yerin kızarsın ondan sonra ağla. İtici ha. Dayak yememiş ağlıyor. İşte biz de Allah'a karşı itici geliyoruz ha. Dayak yememişiz. Başımıza o sorunlar, problemler gelmemiş. Şimdiden ağlıyoruz ya. Ya şöyle olsa, ya böyle olsa. E sen böyle yaparsan sen zaten derdi çağırırsın ki. Bu duadır işte. Sonra Allah da bırak hele kendi haline kalsın der gibi seni kendi haline bırakmış olur. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi Adem olan, yani yok olan, gelecek günlerdeki şimdi Adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden, şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahettir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatini selbeder. Yani sen merhamete layık değilsin. Elhasıl nasıl şükür nimeti ziyadeleştirir, öyle de şekva musibeti ziyadeleştirir. Hem merhamete liyakati selbeder. Yolda yürürken baksanız bir adam sürekli kendini tokatlıyor. Acır mısınız ona? Gidersin böyle ensesine yapıştırırsın. Ne yapıyorsun ya sen? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun sen? Niye kendini dövüyorsun? Kendine gelsene dersin değil mi? Sen de tokat atarsın ona. İşte Üstad diyor ki gelecek endişesiyle bugünü kendine zehir eden adam kendi kendine zulmeder. Allah meleklere diyor işte bak haline. Kendi kendine zulmediyor. Tabiri caizse sen kaşınıyorsun. Allah da seni sana bırakmış oluyor. Bak burada bir formül verdi aslında. Şükür büyüteçtir. Nimete bakarsan nimeti büyütür. Ama şekva yani şikayet ise benzindir. Ateşe dökersen yangını büyütür. Parmağın kesildi. Dedin ki elhamdülillah. O acı küçülür, sevabı büyür. Yandım, bittim, bu ne biçim hayat dersen beyin der ki galiba kolumuz koptu. Bak parmağı kesildi. Beyin bir anda deveci moduna giriyor. Mustafa Deveci, kolumuz koptu. Bir ara bizim Mustafa'nın Yüzüne düdüklü tencere patladı böyle bir anda. Tencere patlayınca biz hemen koşturduk. Tabii Mustafa kendini suyun altına attı. Nasıl titriyor? Dedim herhalde çocuğun yüzü yandı yani. Nasıl titriyor? yüz on iki arayın, şunu arayın, Cumhurbaşkanını arayın. Lan ne oldu la? Bir yüzünü kaldır görelim. Sen bilmiyorsun, ben sağlıkçıyım. Sağlıkçıyım dediği de röntgenci ha. Bizim tabirimiz yani. Ne sağlıkçısın yani? Dedim bir yüzünü kaldır, kaldırmadı. yüz on iki aradık, yüz on iki geldi falan. Tabii mutfağa bir gittik, mutfak darmadağın. Düdüklü tencere patlamış Emin abi. Her taraf böyle mercimek. Neyse Mustafa hemen şey bindirdi, götürdüler. Biz de yukarı çıktık, bizim Mustafa. O az önceki Mustafa. Yukarı çıktık, bir on dakika aşağıda ilgilendik falan. Yukarı çıktık, Mavera'dayız. Bir geldim baktım yemek yapılmaya devam ediyor. Dedim Mustafa ne yapıyorsun? Diyor abi açlıktan mı ölek ya? Tamam da oğlum az önce bu düdüklü patladı ha. Adamın durumu nedir bilmiyoruz. Aradı, dedi bugün eve gideyim abi. Dedim herhalde yüzü yanmış. Biz de yarın geçmiş olsuna gideriz. Mustafa bir gün sonra geldi. Böyle burada bir nokta, burada bir nokta, şurada bir nokta. üç dört tane nokta. Hani yanmışsın sen? İşte beyin böyle algılıyor. Sen küçücük bir, bir yerin yanıyor, küçücük bir yerin. Bittim, yandım, kül oldum diyorsun. Beyin diyor ki tamam ya biz bitmişiz yani. Beyin bir anda Mustafa Deveci moduna bağlayabiliyor. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim. Bana dedi yüz gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım. Birden hatırıma geldi ve dedim. Kardeşim geçmiş sıkıntılı yüz günün şimdi sururlu yüz gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme. Onlara bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahmanur Rahim'in rahmetine itimat edip dövülmeden ağlama. Hiçten korkma. Adem'e vücut rengi verme. Bu saati düşün. Sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Ne yaptı? O Erzurum'daki alim zata üstad büyük bir ders verdi. yüz gün tamam sıkıntılı geçmiş olabilir ama şükret. O yüz gün şu an sana bir banka hesabına para gibi düşün. Sana böyle bir para geldi bir anda, düşünsene. Banka hesabın kabardı. yüz gün işe gitmedin ama sana yüz katı para verdiler. Çıldırırsın değil mi bunun gibi? yüz gün sıkıntı çektin ya, elhamdülillah çok şükür dedin. Allah bize musibet verdi, demek ki bizde günahlar vardı, onları aldı. Ya bizim manevi makamımızı yükseltti. Bir şey oldu yani. Temizlendik ya, cennet, cennet ehli olacağız belki de. Dünyada yaşadık, ahirette yaşamayalım diye. Böyle baktığında, hamd ettiğinde tamamen o gidiyor. Hem de banka hesabındaki para gibi bir anda sevaplar sana geliyor. Ama sen yüz günün hala elemini çekiyorsun. Dedim kardeşim sen bunun gibi yapma.
Bu komutan gibi olma. Bütün kuvvetini bu saate karşı tahşid et. Bu saatte kullan. Rahmet-i ilahiyeyi ve mükafat-ı uhreviyeyi, yani ahiret mükafatını ve fani bu ömürdeki geçiciliği ve kısa ömrünü uzun ve baki sonsuz bir surete çevirdiğini düşün. Bu acı şekva yerinde ferahlı bir şükret. O da tamamıyla bir ferah alarak elhamdülillah dedi. Hastalığım ondan bire indi. Olay bak çok kıymetli bir cümle bu son cümle. Ondan bire indi demek ne demek? Evham, kuruntu, vesvese gibi olaylar hastalığın yüzde doksanını kaplıyormuş. Hastalığın yüzde onu sadece fiziksel hastalıkmış. Ondan bire indi. Yani dokuz kuvvetini senin sayende aştım. Biz de bugün o üzerimizdeki dokuz kuvvetini aşmak için gelecekte yaşamayalım. Geçmişteki çöpleri de karıştırmayalım. Şu anda olalım. Şu anda nasıl olabilirim değil mi? Soru böyle gelebilir. Nasıl şu anda olabilirim? Çünkü ben insanım. Gelecekle ilgili olaylarım, endişelerim oluyor. Geçmişle ilgili günahlarım, yanlışlarım vardı falan. Şu anda nasıl olabilirim? Şu anda olmanın tek bir yolu var. Bütün bu kainatı ve seni, içindeki canlı ve cansız her şeyi an be an kontrol eden zatı tanımaya başlarsan, tefekkür etmeye başlarsan şu anda olabilirsin. Yoksa Allah'ın yaptığı her şeyi kendi sırtına yüklemek kaydıyla altında ezilebilirsin. Allah bize her sabah yüzde yüz şarjlı bir sabır pili veriyor. Bunu geçmişin çöplüğünde harcamayın. Bunu geleceğin hayali savaşlarında tüketmeyin. Pilinizi bugüne saklayın. Uyanık komutanlardan olun. Yoksa gelecek kaygısı, anksiyete, geçmişe takılıp kalmak, ruminasyon. Ama bu an, şu an mesela gidiyorsun psikologlara diyor ki mindfulness, yani anda kal. Ya da carpe diem, anı yaşa. İşte biz bu reçeteyi yüz yıl önce üstad yazmış, bize vermiş. İşte biz bu reçeteyi uygularsak tamamdır ya. Dünyanın en mutlu insanı biz olabiliriz. Kolay, zor değil. Demek ki herkes gelecekte ya da geçmişte yaşıyor. Kendi özel hayatımla ilgili bir şey daha anlatayım, bitireyim. Evlendim işte ben yıllar önce. Kötü günlerdi. Değil tabii ki. Güzel günlerdi. Evlendim elhamdülillah. Allah nasip etti. Güzel bir evliliğim var şu an. Ama benim hanım hep gelecekte yaşıyor. Biz hafta sonları Mavera'da kalıyoruz. Burada cuma, cumartesi, pazar günü. Burada kalıyoruz. Birlikte okuma yapıyoruz. Uhuvvet kasıyoruz. Birlikte bir şeyler yapıyoruz. Yeni projeler gelişiyor. Hizmetler büyüyor elhamdülillah. E tabi ev tarafı öyle değil. Eve bir gidiyorsun. Bak pazartesi günü eve gittim. Hanım diyor ki ya diyor cuma günü yine gideceksin. Daha cumaya beş gün var. E gideceksin sonuçta. O günün tadını, tuzunu, her şeyini kaçırıyor. Diğer gün o bekliyor, o gün gelecek. Böyle olacak, şöyle olacak, yine gideceksin. İstanbul'da yaşıyorum ben. Ayda bir Urfa'ya geliyorum. Urfa'ya gelirken geçen işte yolda, geçen hafta geliyoruz.
Dedi şimdi siz haftaya gidecek misiniz okuma kampına? Dedim evet. Yine yoksunuz bir hafta. Ya diyorum şu an yanındayım mesela bir hafta birlikteyiz. Niye bu bir haftanın tadını çıkarmıyorsun? Sonra baktım bizim küçük kız Büşra da. Küçük dediğim on yaşında şu an. Büşra da takılmış geleceğe. Baba yine gidecek misin? Misafirlikten aldım onları. Misafirlikten aldım, eve gidiyoruz. Baba yarın misafirliğe nereye gideceğiz? Diyorum kızım yarın yok. Yarın daha yaratılmamış. Yarın var mı ki? Ulaşabileceğimizin garantisi var mı? Yok. E ben evde sıkılırım. Ya şimdi şimdi niye yarınki sıkıntıyı bugün yüklüyorsun kendine ya dedim. Yarın da yaşama. Şimdi onlar da başladı artık. Büşra annesi, annesi bir şey deyince anne yarın da yaşama, yarın yok. Böyle söylemeye başladı. Bizim aslında en küçüğü Karen. O devreye girse hepsini durduracak da o devreye girmiyor. O kendini biraz ağırdan satıyor. Hepimizde vardır bu gelecek kaygısı, geçmişle ilgili problemler. Allah bizi anda yaşayanlardan, onu tanıyanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Takabbel minna bi hürmetil Fatiha.